Sevgili takipçilerimiz, tabii bayramda ara verdik, bayram tatilinde çok mesajlar da birikti. Son gönderdiğimiz bayramdan sonraki dün hemen göndermiş olduğumuz bir videomuz vardı. Onu çektik ve hemen gönderdik. İlginize çok teşekkür ediyoruz. Hemen söyleyelim. Abone olun, soru sorun, abone olmayı sakın ama sakın unutmayın diyoruz sözlerimize başlarken. Evet, mesajlarla başlayacağız Mehmet Bey. Hoş geldiniz tekrar programımıza.
Evet, hoş bulduk.
Yüksel Ünal beyefendi yazmış. Şöyle demiş, güzel bilgilendirme yapmışsınız. Allah razı olsun. Bu arada sizlerin de geçmiş bayramı mübarek olsun demiş. Sağ olsun, var olsun Yüksel Bey. Hurda teşvik yasasını acil olarak çıkmasını heyecanla bekliyoruz. Çıkacağı tarihi hemen söyleyelim.
6. ve 7. ayda çıkartılacak genel olarak umumi bir torba kanunda yapılandırma ile kamu alacaklarının yapılandırılması ile ilgili çıkacak olan torba kanunda o da yer alacaktır.
Evet, Sultan Ünat aynı şekilde hurda teşviği yalan oldu demiş. Bekliyoruz demiş. Tarihi verdik. Yalan olmadı.
Şimdi şöyle, yalan olmakla birlikte bunu zaten bir kamuoyunun önünde kamu otoritelerinden birileri bunu paylaşmadı. Yani ya bugün çıkacak ya da yarın çıkacak veya işte çıkaracağız tarzında herhangi bir siyasetçiden ya da herhangi bir kamu otoritesinden ya da kamu yöneticisinden bunu duymadık. Ama bunun bir çalışma konusu olduğunu biliyoruz. Demin dediğim gibi bazı doneleri incelediğinizde özellikle Karayolları Kanunu, işte Ekonomik Bakanlıklarımız, Ulaştırma Bakanlıklarımız, bakanlıklarımızın çalışmalarının sonucunda böyle bir kanaat oluşmuştur. Çünkü onların elindeki bir takım istatistik verilerde araç sayısının, yani her yıla göre artan araç sayısının ve bunun artan bu araçla birlikte şeye dönen, hurdaya dönen, daha doğrusu yaşını dolduran, yani 25 yıllık süre, çünkü 25 yıl doldurduktan sonra hem karayolları açısından, hem sigortalama açısından, hem gelir açısından, hem diğer genel giderler açısından, benzin, özellikle benzin giderleri açısından gibi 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 bir sürü etmenler var.
Can güvenliği açısı da tabii çok önemli. Tabii, tabii.
İşte bu etmenler göz önüne alındığında otomatik olarak bunu kamu otoritesi dikkate alır. Almaması için hiçbir sebep yok. Ama tabii önemli olan bunun sayının çokluğu ve varlığı, bir de o an kamuya yükleyeceği maliyet gözünde bulundurur.
Peki. Haziran, Temmuz diyoruz yine her zamanki gibi torba yasayla birlikte bu iş de gerçekleşmiş olacak bu yasada.
Evet. Evet.
Değerli Üstadlarım demiş. Mehmet Ali Keklik beyefendi yazmış. Ahmet Bey demiş, geçmiş bayramınız mübarek olsun. Sesinizi duyduk.
Evet.
Mutlu olduk inşallah. Bağ-kur borçları yapılandırma olur ve diğer toplumsal talepler olur inşallah demiş. Hükümetimiz sizin gündeme getirdiğiniz toplumsal sorunları giderir. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, iyi yayınlar dilerim demiş. Evet, bağ-kur borçları yapılandırmayı soruyorlar.
Evet, yapılandırma veya işte İHAK'la ilgili süreçler, bir de tabii itilaf dosyaları var. Yani sadece bağ-kur dediğiniz ya da sosyal güvenlik hukuku dediğiniz olay sadece bir sigortalık ilişkisinden değil, birden fazla. İşverenler açısından da bu aynı şekilde.
Hı hı.
Yani işveren ve işçi tarafları ve hatta kurum ve kuruluşlar tarafında ciddi süreçler. Hatırlayın bazı belediyelerin işte şu kadar SSK borcumuz var, bilmem şu kadar bilmem neyimiz var. İşte bunlara otomatik olarak haciz yöntemleri gönderilmişti hacizlerle ilgili. Bu her kesimin bununla ilgili bir sorunu var. Doğal olarak bu sorunların tamamının çözümü hususunda elbette bir yeniden sıfırlanmış, güncellenmiş, artık daha rahat ve daha fizibilite edilecek şekilde adımların atılması açısından mutlaka bununla ilgili bir çalışma yapacaklardır.
İnşallah diyoruz. Evet, torba yasa bekliyoruz Bağkurlu olarak demiş Salih Yavuz beyefendi de yine aynı şekilde. Fevzi Turgay ilginç bir yorum yapmış.
Hı hı.
Seçimde görüşeceğiz iktidar demiş.
Tamam.
Şimdi siz aynı zamanda bir siyaset bilimcisiniz.
Evet.
Torba yasada eğer çıkmazsa ya da eksik çıkarsa bu seçimleri etkiler mi? Henüz daha seçimlere var ama şu anda yani iktidarın oy kaybetmesine sebep olabilir mi?
Şimdi bakın bazı haklı vatandaşlarımız haklılar.
Çünkü bu tür çok mesajlar geliyor.
Şimdi vatandaşlarımızı demokrasilerde en büyük güç nedir?
Söz verildi diyorlar çünkü.
Oydur.
Oydur.
Ve doğal olarak da demokraside en büyük güç oysa ve yine siyasetçi bu oya talipse elbette %100 her insanı mutlu edemezsiniz ya da her insanın talebini yerine getiremeyebilirsiniz. Fakat taleplerinin sunmalarını, taleplerinin alınıp değerlendirilmesinin zaman, mekan ve duruma göre bu problemlerin çözümü hususunda bir takım çalışmalar içerisinde bulunmak zorundasınız siyasetçi olarak. Tabii ki etkileyecektir. Neden etkilemez? Ama zaten siyasetçilerin şu anda iktidardaki bulunan siyasetçilerin, ülkeyi yöneten siyasetçilerin biz bu sorunlara kayıtsızız demiyorlar.
Lakin şu anda erteliyoruz diyorlar ya da şu anda gündemimize alamıyoruz diyorlar. Gerekçe ekonomik sebepler, dünyanın içinde bulunduğu konjektür, bir de her ülkenin kendine göre planlamaları vardır.
Ekonomik sebepler.
Hedefleri vardır, amaçları vardır veya enerjisini ona yönlendirmesi gerekiyor ya da tüm kurum ve kuruluşlarıyla o problemin üzerine yoğunlaşması gerekiyor.
Ama bir an önce de bu problemlerin çözülmesi gerekiyor.
Elbette, elbette tabii ki ama şimdi
Vatandaş borçlandı çünkü.
bir de şöyle bir şey var. Bakın en büyük tehlike de şu. Efendim seçimde görüşürüz. Yani hayır, seçimden önce de bunun bir takım aktivasyonunu, reaksiyonunu elbette ama bakın
Söz verildi diyorlar. Seçim vaadiydi diyorlar.
reaksiyonunu gösterirsiniz. Reaksiyon nedir? İşte dediğiniz gibi sizin televizyonlarınızda veya işte CİMER üzerine yazışarak veya kurum ve kuruluşlara talepte bulunarak veya yeni işte Cumhurbaşkanlık sistemi içerisinde imza kampanyaları biliyorsunuz. Artık bunlar da halk için açıldı. Bunlarla ilgili bir takım çalışmalarını yaparak kendinizi gündemde tutabilirsiniz. Yoksa siyasetçilerin hayır biz sizin sorunlarınızı dikkate almıyoruz veya biz sorunlarınızı hiç ilgilenmeyeceğiz. Hatta geçen gün Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Bey bir programda EYT'lerden bahsetti. Yani bizzat olarak benim de takip ettiğim bir konu biliyorsunuz yakında. Siz de çok yakından takip ediyorsunuz. Şimdi biz EYT'nin sürecini anlatırken neyle anlatıyorduk? Hukuki boyutuyla anlatıyorduk. İşin içinde Milli Eğitim Bakanlık var diyorduk, işin içinde sosyal güvenlik hukuku var diyorduk, işin içerisinde işveren var diyorduk. Ve bunlar için sadece sağlık primlerinin ödendiğini söylüyorduk. Bunun dışında emeklilik primlerinin ödenmediğini söylüyorduk. Ama Bakan Bey ne dedi? Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Bey ne dedi? Kayıtsız değiliz. Yani çözmeyeceğiz demek istemiyor. Çözeceğiz ama bunun şu anda gündeme alınması veya şu anda bunun değerlendirilmesi muhtemelen ekonomik nedenler, muhtemelen ülkenin içinde bulunduğu durum, muhtemelen taleplerinin yoğunluğu. Çünkü bir de bu ülkede <laughs> sadece bu talepler değil ki bir sürü talepler var. Yani bu ülkenin önünde sosyal güvenlik talepleri var, bu ülkenin önünde ekonomik talepler var, bu ülkenin önünde denklik gibi bir problem var. Üniversitelerin kendi içerisindeki durumları var. Şu anda mevcut olan bazı muhalefetlerin, muhalefet partisinin yaptığı bir takım farklı ilişkiler, farklı diyaloglar var. Bunlar var. Var da var. Yani ülke gündemi gerçekten çok yoğun.
Evet.
İnanın mesela başka Avrupa ülkelerinde siz gündem yani 20 sene aynı gündem.
Bir de çok sık değişiyor gündem.
Aynen yani ama bu da şöyle bir şey. Bu da güzel taraf bir taraf. Toplum dinamikleri çalışıyor demektir.
Yani toplumun dinamikleri çalışıyorsa hayır hayır yok, onu diyemezsiniz.
Ya da hiçbir şey oturmamış demek de olabilir mi?
Toplum dinamikleri çalışıyorsa bilin ki orada toplumsal eylemler, toplumsal hareketler, toplumsal yaşantı, talepler hukukun içerisinde olduğu müddetçe aslında o ülkede kalkınma, demokrasi, sosyal yaşantının genişlemesi veya başka bazı kriter, demokratik kriter dediğimiz olguların oluştuğu, oluşuyor ve gelişiyor anlamına gelir.
Peki. Yine aynı şekilde Bağkurlu mağdur diye rumuz atmış. Selamlar sunarım. Bağ-kur prim eşitlemesi konusunda gelişmeler var mı? Az önce cevaplandırdık. Bağ-kur 7200 eşitlenmesiyle ilgili. Cafer Aksu beyefendi de yorum yaptı.
Bir daha, pardon, eşitleme ilkesi bir daha söylüyorum. Eşitlemeden kasları 7200'e çekelim.
Tabii tabii.
Veya işte SSK'da prim 7200 ise 2000'den sonrakiler.
Sizin hep bu noktada savunduğunuz bir şey var.
Ha.
Erkeklerde 7200'e düşecekse kadınlarda da daha az, örnek veriyorum, 6000'e düşmesi gerekiyor.
<clears throat> Kadınların da daha, çünkü pozitif ayrımcılık. Şimdi şu anda öyle değil mi? Şu anda erkeklerde 9000 lira, 9000, bayanlarda 7200. O zaman sen de bunu 6000'e düşür yani.
Yani yarı yarı şey var orada.
Evet.
Tabii onu da 6000'e düşürsün.
Evet.
İnşallah. Olur mu? Kadınlarda 6000'e düşer mi?
İnanın yarın öbür gün yüz binlerce hanımefendi sizin televizyonunuzu izleyip ve o konuda soru gelirse şaşmayın. Bence de olacaktır çünkü doğal hakları.
Yani kadınların erkeklerde 7200'e düşerse eğer kadınlarda da 6000'e düşmesi elzem.
Ama bu konuda işte hanımefendilerin hiçbir şeyi göremiyorum. Etkinliğini bazen sizin kanalınızda görüyorum.
Diyor, yazıyorlar, hanımefendiler de yazıyorlar.
İşte biz sanki bu talepler erkeklerin talebiymiş gibi algılanıyor Türkiye'de. Sanki erkekler sigortadan emekli oluyormuş.
Çünkü sadece 7200 zikrediliyor da o yüzden. Bence biz kanun yapıcılar bu duruma bir el atarlar gibime geliyor.
Ama işte talep, yani talep hanımefendi diyecek ki atıyorum ben Ayşe.
Gelme yapmaları da gerekiyor. Sosyal adalet bakımından bu şart diye düşünüyorum ben.
Yani, evet. Toplum dinamizleri açısından diyelim, dinamikleri açısından.
Bu şahsi fikrim. Peki. Değerli üstadlarım, Ramazan bayramınızı enişten dileklerime kutluyorum. Ülkece güzel yarınlar görmek dileğiyle hayırlı yayınlar demiş Cafer Aksu beyefendi. Teşekkür ediyoruz efendim bu yorumunuz için. Hakan Peker, düzeltiyorum, Osman Peker yorum yapmış. Ben Allah'ın izniyle kendi bağımı kurmak istiyorum. 65 artı yaşta Bağ-kur emeklisi olmayı bekleyemem. Bu yüzden Bağ-kur borcunun tamamının silinmesi ve günlerinin de silinmesini talep ediyorum. Müslümanım, faize vermek istemiyorum. Faiz de almak istemiyorum. 39 yaşındaki adamları emekli edip adaletten bahsedip faizi başucunuzda tutuyorsunuz. Yani aynı gemide değilim. Allah'ın izniyle benim kurduğum bağa gelirseniz 36 kalibremle bekleyeceğim. Azdan Az çoktan çok gider demiş. Faizcilik sistemini burada eleştirmiş bu sözleriyle
Eleştirmiş. Doğru, mantıklı, güzel. Ben de <laughs> aynen katılıyorum. Çünkü bir sistemi, inanın bir sistemi kitleyen, bir sistemi yok eden, bir sistemi çökerten <clears throat> olay faizdir.
Osman Bey. Çıkamıyoruz. Bir türlü onun işinden çıkamıyoruz.
Evet.
Bir NAS denildi. NAS yanlış politika denildi sonradan. Sonra Mehmet Şimşek geldi. Mehmet Şimşek'in gelmesiyle birlikte faizler yeniden yükseldi. Ama bu da dünya dinamikleri, ekonomi dinamiklerinin bir gereği olarak bizlere aktarıldı. Ortodoks teorisinden bahsedildi, rasyonel ekonomiden bahsedildi. Şu anda gerçekten büyük bir sıkıntı yaşıyor vatandaş. Ne yazık ki. Bağkurlu mağdur yorum yaptı demiştik. Cafer Aksu yorum yaptı. Ayşe Akıncı bir yorum yapmış. Çıksın artık şu af, lütfen müjde bekliyoruz demiş. Gerçekten bu konuyla ilgili Ayşe Hanım, Mehmet Bey çok yakından takip ediyor ve sizlere aktarıyoruz bu ekranlardan.
Evet.
Server Sağnak yorum yapmış. Farkındaysanız kadınlar da mesajlarını çoğaltmışlar.
Güzel. Güzel.
Bağ-kur kayıt ol, emekli olamıyor, borcu var. Emekli olmak istiyorum, borcu çok. Nasıl emekli olamıyorum, af istiyoruz demiş. İnşallah işte 6000 ne düşerse muhtemelen emekli olursunuz. Bu konuyla ilgili biz yine takipçisi olacağız tabii ki. Mehmet Bey'in bağlantıları, duyumları var. Bu konuyla ilgili hemen anında sizlere aktarıyoruz. Ben teşekkür ediyorum Mehmet Bey bu konuda sizlerin nezdinde değerli izleyicilerimiz.
Rica ederim.
Tolga Göksel, özür dilerim. Tolga Göksel yorum yapmış. Bu yapıldı demişti, yıllar oldu. Cumhurbaşkanı açıklamıştı, yanlış mı hatırlıyorum demiş.
Konu nedir?
Bağ-kur 7200.
Ha, evet, bir daha söylüyorum. Bu seçimler, evet, seçimlerde gündeme geldi.
Seçimlerde söylemişti diyor.
Çünkü şöyle bir kanun değişiklik ya da yeni bir
Yapılacak değil, yapıldı demişti diyor.
yapılacak, şöyle yapılacaktı. Yani bunun taahhüdü verildi. Dendi ki ey seçmenim, ben seçilirsem sizin belli kurallar dahilinde küçük esnaf diye tarif ettiğimiz ya da mesleklerini icra eden kesimlerinin 9000 günü olan primini 7200'e düşüreceğim demişlerdi.
Evet.
Nitekim dediğim gibi bunun alt yapı çalışmaları oldu. Hem sosyal güvenlik hukuku açısından hem idari açısından ya da bunun teknik çalışmalarında ne olması gerektiği yönelik olarak bunların hepsi tamamlandı. Ama şu anda bizim gördüğümüz kadarıyla bazı ekonomik durumlar göz önünde bulunduruluyor ki İnanın bunun olması da elzemdir. Çünkü bir Amerika'yı düşünüyorsanız, bir Fransa'yı düşünüyorsanız, bugün İngiltere'yi, ne bileyim bir Çin'i düşünüyorsanız, onların da bazı önceliklerinin sonrası ve öncesini düşünüyorsanız muhtemelen de iktidar, şu andaki mevcut iktidar bunu yapıyor. Ve bunu ne yapacaktır? En yakın zamanda daha fazla insanları yormadan, daha fazla insanların bu beklentilerinin <coughs> ciddi bir güvensizliğe sebebiyet vermemesi açısından inşallah bu yılın içerisinde bu konuyu çözerler diye düşünüyorum.
Peki, Server Sağnak hanımefendi şöyle yazmış. O da kaydı var ama hiç para yatırılmadı. Emekli olamıyorum, af istiyoruz. Babam rahmetlik oldu. Ben dul bir kızım. Yardım bekliyoruz. Lütfen destek olun demiş mesajında.
Evet.
Takipte kalın diyelim.
Şimdi oradaki kaydı oluştuğundan kastı kendisinin mi, bir de rahmetli babalarının mı? Bir. İkincisi kayıt oluşumu,
Babasından herhalde alacak dulum ve evlenmedim dediğine göre.
ama işte orada kayıt kimin adına açılıyor? Yani kayıt kimin açılıyor? Ve bu kayıt eğer önceden vergi mükellefiyeti dediğim gibi 2000 ve 2008 öncesi olan dönemler.
O zaman şöyle diyelim. Server Hanım, bu mesajınızı biraz daha geniş ve ayrıntılı yazarsanız, oda kaydı babanızın üzerine miydi ve babanız Bağkurluydu, hiç yatırılmadı mı?
Yani evet, kayıt. Kayıt konusu ne mesela?
Ya da sizin üzerinizeydi de siz eğer yatırmadıysanız bu konuda bize lütfen net bir şey yazın. Babanız vefat edince, ki başınız sağ olsun bu arada, Allah rahmet eylesin diyelim. Evlenmemiş bir hanımefendisiniz. Tabii ki babanızdan bir maaş bağlanması gerekiyor. Ama babanızın Bağ-Kur'u yatırılmadığı, sosyal güvencesi yoktu. Bu konular hakkında net bir şey yazarsanız biz de cevabı sizlere aktarmış oluruz bundan sonraki videoda.
Aynen.
Bağkur'u gündemde tuttuğunuz için çok teşekkür ederiz demiş Melek Biçer hanımefendi. Kamuran Önen, gerçekten sizlere duacıyız. Bağkurlu'yu unutmayıp bizlere bilgi verdiğiniz için demiş Salih Yavuz. 7204 gözle bekliyoruz. İyi haberleri de sizden bekliyoruz. Diğer uzmanlara da bakmıyoruz artık diye söylemiş. Yine Orhan Yavuz, sizlerden Allah razı olsun. Küçük esnafı gündemde tuttuğunuz için demiş. Gerçekten bu mesajları sizlerden duymak çok güzel. 2 yıl
Halkın teveccühü çok önemli.
kesinlikle öyle. İnşallah bizler de destek sağlıyoruzdur kendilerine.
Evet.
Evet, matrah artırımı gelir mi hocam demiş. Turunç Sormuş.
Tabii matrah artırımın öncelikle ne olduğunu anlatalım. Biliyorsunuz matrah artırım vergi usul kanunumuzla firmaların beyanlarına yönelik olarak gerçek beyan veya gerçek olmayan beyanlarla ilgili bazı dönemlerde sıkıntı yaşamaları sonucunda doğal olarak yine kanunumuzun belirlemiş olduğu 210 sayılı vergi usul kanunu belirlemiş olduğu mükelleflerin inceleme konusu yapıldığında bu incelemelerin teknik açıdan değerlendirildiğinde işletmelerin çok ciddi problemlere karşı karşıya kalmamalarına yönelik olarak böyle bir ara formül bulunmuştur matrah arttırma dedikleri şey. O açıdan elbette bu da hani bir hukukçu olarak söyleyeyim aslında çok taraftar olduğum bir konu değil ama Türkiye'nin bazı gerçekleri var. Yani bulunduğunuz ülkenin gerçeklerini de göz önünde bulundurmak zorundasınız. Siyasetçiler de zaten bunu yapıyor. Her ne kadar Maliye Bakanlığı son zamanda bu sistemler üzerine çok ciddi çalışmalar yapmışken, işte örneğin e-defter sistemleri, elektronik ortamda bütün verilerin incelenmesi veya bildirimlerinin anlık olarak incelenip değerlendirilmesi gibi gibi gibi. Ama bir yanda da şu konu artıyor ki aynı zamanda sosyal medyada efendim bir stok vergisi gibi bir saçma sapan bir şey ifade ediliyor. Stok vergisi diye bir şey olmaz. Zaten stok mecburen var olacaktır. Çünkü satış planlamalarını yapan işletmeler elbette stoklarını bulunduracaklardır ve o stokların bir ekstradan bir vergi olarak değerlendirilmesi işletmelere bir maliyet getirecektir. Sanıyorum o bir spekülatif bir hareketti ve çok da dikkate alınmamasını öneriyorum. Elbette gelecektir çünkü işletmelerin buradaki yaşadığı sürece baktığınızda çift taraflı işlemler veya çok yönlü araştırmalardan dolayı almış oldukları ticari belgelerinin doğruluğunu teyit açısından zorlandıkları için işletmenin iyi niyetli işletmeler öyle diyelim. Böyle bir çalışma elbette olacaktır.
Birazdan yeni videoda sorunuza cevap alacaksınız diyorum. Alacaksınız. Hemen yazarak cevaplayayım. Çünkü bize bayağı bir serzenişte bulunmuş, üzülmüş. Sinan Günay beyefendi az önce göndermiş mesajı.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu video yayına girecek şimdi birazdan ve mutlaka takipte olun inşallah. Abone olduk. Özenle takip ediyoruz. Lakin verdiğiniz e-mail adresine yazdığım maile ne cevap verdiniz ne de bundan sorduğumuz sorumuza cevap verdiniz. Acaba demeden edemiyorum. Araya elbet bayram girmesi var diye kendimi ikna ediyorum. Bu zaman zarfında ilk soruma yüzeysel bir cevap verdiniz ve cevabı hala alamadım. Video ile alakalı değil sorum ama durumu açıklamıştım önceden. Cevap yazmadığınız için diğer videolarda tekrarladığım sorumu ve yorumlarımı sildim.
Sanırım size de itibar etmemeliyim. Konuğunuzun her bilgiye hakim olduğunu artık düşünmüyorum. Yüzeysel konulara zaten herkes hakim. Mesele karışık konuların cevabı ve çözümü. Onu da sizden de alamadım. Bu son yazım ve yorumum olacak. Konu tartışmaya açık değilsiniz. Anlatıp geçiyorsunuz. Yeterli çözümü vermediniz. En azından kendi durumum konusunda. Çünkü ender görülecek bir durumum var benim. Neyse size iyi çalışmalar demiş. Teşekkür ediyoruz Sinan Bey. Çok da samimi yazmışsınız. Ben bunu büyük bir samimiyet olarak algılıyorum bu mesajınızı. Şimdi maillere de bakacağız. Zaten onları da cevaplandırırız. O kadar çok mail geliyor ki sizlerden. Bir mail adresimiz var bizim biliyorsunuz. Onu daha önceki videolarda da yayınlamıştık. Bu konuları kesinlikle ciddiye alıyoruz ve sizlere gerekli açıklamaları yapmak için ciddi bir mesai harcıyoruz aslında biz burada, farkında mısınız? Ve şunu da hemen izah edelim. Evet, yüzümüz belki tanınıyor ama zaten biz birçok televizyonlarda programlar zaten yapıyoruz. Tek durum bu. Yüzümüzün tanınması da aslında sokakta da yürüdüğümüzde rahat yürüyemememize de ve telefonlarımızın da susmamasına da sebep oluyor. Bunu da söyleyelim. Çünkü sıkıntılar büyük. Bu büyük sıkıntılara biz gidermek için size aslında burada bir nevi amme hizmeti uygun mudur Sayın Karaca?
Aynen. Aynen. Doğru. Doğru. Doğru.
Yapıyoruz ve bir kuruş menfaatimiz yok. Yani lira olarak, TL olarak, <laughs> dolar olarak artık nasıl adlandırırsanız adlandırın. Bir kuruştan şey mi? Zaten henüz lütfen söyler misiniz?
İlmimizin zekatını veriyoruz. Evet. İlmimizin zekatını veriyoruz.
İlmimizin zekatını veriyoruz. Evet, güzel bir açıklamaydı. Ama bakacağız. Lütfen mesajlar okunmuyor diye sakın böyle yorumlarda bulunmayın. Bizler gerçekten elimizden geleni yapıyoruz. Mesajlarınızı da an be an okuyoruz.
Bu arada ben bir Sinan Bey'le ilgili sanıyorum daha önce kendisi gerek
Siz mailini okudunuz onun diye hatırlıyorum.
evet ve yorum yaptık. Ve beyefendiye de içerik anlamda ne yapması gerektiğini izah ettik. Hatırlıyorum. Bakın yani tabii bakın işte bir yurt dışı vardı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin personelliği vardı.
Hatırladınız değil mi siz? Siz bakıyorsunuz çünkü bütün yorum.
Sonra işte ayrılmış, tekrar bir işe girmiş ve kendi adına falan falan falan. Şu anda yurt dışında ve emeklilik,
Mail adresimizi hemen söyleyelim. sgkvhukuk@gmail.com. Yani geniş bilgilendirme almak isterseniz buraya da bilgilerinizi yazın.
hatta işte emekli olursa Türkiye'ye gelmesi gerektiği gibi aynen o.
O muydu? Hatırladım onu. Evet, evet, evet.
Aynen o. Ve ben kendisine
Ha, okumuşuz o zaman.
hem okuduğum gibi hem de yöntem de gösterdim.
Hem de bu kadar karmaşık yapı, gerçi sonuçta bu karmaşık.
Yüzeysel cevap verdiniz diyor.
Bu bir hukuki bir süreç ama bakın şöyle bir şey. Ben kendisine aynen şöyle dedim. Dedim ki borçlanma hususunu eğer siz halihazırda kendi ülkeniz yurt dışında yaşayacaksanız bu konuyu bir sağlık sorunu haline getirerek ve sağlık tedavileri sürecini yöneterek bu konuyu Türkiye'de emeklilik sürecinizi yaptıktan sonra sağlık problemlerinizin orada olması sebebiyle emekli maaşınızın kesilmeyeceğini ben burada izah ettim kendisine. Bu bir. İkincisi, burada 3 ay, 3,5 yıl kuralı gereğince kimin nereden hangi kuruma geçiş yapıldığı, primsel akışların nasıl olduğunu bunu bir şablon olarak görmek. Çünkü beyefendinin bize aktardığı tarihler, saatler, günler, primlerin geçişi, askerlik borçlanma biçimleri veya farklı farklı olgular.
Şöyle yapalım mı?
Önümüzde bir tablo olmadığı için.
Çok uzun bu, çok uzun bu.
Ha, aynen öyle.
Diğer izleyicilerimizden de vaktinden çalmayalım.
Ama biz bunu cevap verdik.
Tamam, şöyle diyelim o zaman sevgili izleyicimize. Sinan Günay Beyefendi, telefon numaranızı da yazın. Bir iletişim kuralım. Eğer İstanbul'daysanız buyurun ofisimize gelin. Problemi hep birlikte çözelim.
Şartlar uygun olursa elbette.
Çünkü bayağı çetrefilli bir iş.
Hı?
Peki. Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Mesajlarınızı yine bekliyoruz. Bilgi almak için lütfen abone olmayı da unutmayın diyorum sevgili seyirciler. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.